Evet arkadaşlar, paça çorbamız bu. Büyük ihtimalle birinci katta kapatma. Çorbamıza takalım. Çorba da buzlu olmuş. Bunu vurmamız mı gerekiyor bunu? Squid Game oynayacakmış. Selamünaleyküm arkadaşlar. Perdeci Osman, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Şükür biz de iyiyiz. Saat yedi. E, yedi beş civarı falan. E, bugün biraz mesaiye de kaldık gece. Şimdi ezan okundu. Burada bir çarşı camimiz var. Allah kabul etsin, namaz kılalım. Ondan sonra Emirdağ'ın pa- meşhur paça çorbası var. Böyle paça dediğiniz normal su gibi değil. Bizimkinde ekmek var. Onu da göstereceğim size şimdi. Ee, o erken saatte başlıyor. Erken saatte de bitiyor zaten. Saat dokuz gibi falan bitiyor. Kalmıyor. Şimdi e, çarşı camisinden sonra oraya geçelim. Bir paça yiyelim. Bugünkü video girişimiz de erken oldu biraz. E, hava zaten karanlık. Dışarısı bayağı şey karanlık, karar, karanlık yani sabah olduğu için. E, şimdi hadi geçelim camiye. Oradan da e, lokanta var zaten yakınında. Bir de oraya geçelim. Paça çorbasını bir tadalım. Evet arkadaşlar, paça çorbamız bu. Burada böyle ekmekli geliyor. Tamam mı? Bu lokantalarda üstünde et var bakın. Ekmekle. Bak şurada et. Biraz acılı olur. Ama güzel olur duman üstünde. Ee, bu da Emirdağ'ın meşhur paça çorbasıdır yani. Emirdağ'a gelirseniz e, paça çorbası içmenizi tavsiye ederim. Ekmeği ıslatıyorlar. Altında et var, yoğurtlu. Emirdağ yoğurdu ama bu. Şimdiden ağzım sulandı. Ee, güzelce yiyelim arkadaşlar. Ee, tavsiye ederim bunu yemenizi. Bunu da yedikten sonra iş yerimize geçeriz artık. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, şimdi bu sobamızın üstünde boya atıkları olmuş. Soba yeni de biz çok kullandığımıza atıklar olmuş. Boya zımpara aldık biz. Şöyle boya aldık, fırça aldık. Bunu boyayacağız üstünü güzelce. Zımparalayalım şöyle bir güzelce zımparasını falan attıktan sonra şunlar kakar. Güzelce bir sobamızı boyayalım. Bakımlı, her zaman bakımlıdır, çürümez. Şimdi biz boyamaya geçelim. Siz de videoyu hızlandırılmış şekilde izleyin.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes Tonight, we will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show
Evet arkadaşlar, şimdi şuranın contaları ölmüş bakın. Gördüğünüz gibi. Ona da şunu aldım. Yapıştırıcısını aldım. Şunun altını da değiştireceğim. Tertemiz. Buraları da boyayacağım. Ee, sobamıza bakacağız yani. Bakarsan bağ, bakmazsan daha demişler. Şimdi bu kapağı da zımparalayalım. Şuralarda falan ister istemez kalıntılar kalmış. Evet arkadaşlar, şimdi şurayı temizledik. Çıkan parçalar burada. Şurayı boyayacağız. Burayı boyayacağız. Bu altı boyayacağız. Şuranın lastiklerini takacağız. Tertemizce. Şimdi oraya da başlayalım. Üstünü bir kat daha atacağız. Şöyle lekeler var. Şimdi şuraları temizledikten sonra sobayı yakarız. Bir de bir yaktığımız videoyu çekeriz. Siz gene hızlandırılmış şekilde izleyin ya da en son bitmişini ben size paylaşırım. Görüşürüz arkadaşlar.
the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight.
Evet arkadaşlar, bakın yaptık contalarını. Şöyle. Buraları da boyadık. Aşağıyı da boyadık. Şimdi sobanın üst katını bir daha açacağız. Bunu kapat, iki saat açma dediler. Kapatacağız şimdi, iki saat açmayacağız. O, bu yapışkanın yapışması gerekiyormuş. Ondan dolayı Kapattık şimdi. Üstünü boyayalım tekrardan. Ondan sonra iki saat sonra yakarız. Evet arkadaşlar, şimdi süpürgemiz de bozulmuş. Ben bunu tek tek parçaladım. Yani bozulmuş değil, ses yapıyordu. Bir de kirlenmiş içi falan. Ben bunu tek tek söktüm, parçaladım şimdi. Şurada güzelce parçalarını yıkayıp kurulayıp tekrardan toplayacağım. Sökme videosunu çekemedim ama toplama videosunu çekeceğim. Ee, ondan sonra görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, süpürgeyi toplama videosunu çeke, e, dağıtma videosunu çekemedim ama toplamayı çekiyorum. Her şeyini yıkadık. Sıfır gibi yaptık bakın. Şurası hafif kırılmış. Buraya da yapıştıracağız. Dükkan ortamında kırılabiliyor normal. Şimdi kablo sarıcısını taktık. Sarıyor mu bir bakalım. Evet sarıyor. Sıkıntı yok yani normal. Sar, bu kadar sarması normal, yeter. Elimizde kanatmışız. Şimdi ben bu videoyu hızlandıracağım. Hızlandırarak izleyeceksiniz. Şimdiden iyi seyirler. Çok sıkılmayın diye hızlandırıyorum videoyu. Ondan dolayı kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Night, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Hem de süper oldu. Yaptık arkadaşlar, bakın. Bu iş de burada biter. Evet arkadaşlar, sobamızın son hali de böyle yaptık. Contamızı göstereyim. iki saat bekleyecektik ya. Bakın contayı da yaptık. Artık yakmaya hazır. Sobamızda altına bakalım. Buraya da boya akıtmışız. Altı da çok güzel oldu. Şöyle kapatalım. Bu da böyleydi. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş yapılıyor. Bak burada oldu. Burası da doldu. Buralara fonlar gelecek kenarlara. Şuraya da yapacağız bir fon. Buraya da yapılacak bir fon. Şuraya tamam mekanik perde gelecek. Şöyle ahşap jaluziyi şuraya takacağız ya sağ tarafa. Bakın şöyle de perdemiz var. Akordeon diyorlar buna. Plisel perde. Bu cam balkonlar için oluyor genelde. Bir de bunun şöyle gece güneşlik gibi olanı var. Şöyle. Arkadaşlar.
Perdeye dair ne varsa bizde var yani. Şöyle diyeyim ben size. Hatta şöyle göstereyim. İşte şurası da yapıldı. Şu perde var. Onu da şuraya takmayı düşünüyoruz. Olmazsa şuraya takacağız. İşte şurası kaldı yapılacak. Şu fon sökülecek. Yani iş çok. Burayı yaptık. Karşıya bir perde gelecek. Dükkan biraz dağınık. Ama düzelteceğiz. En son halini paylaşırız. Şuraya bir duvar kağıdı yapacağız. Şunun arkasına da bir duvar kağıdı düşünüyoruz. Çünkü ee, şöyle göstereyim ben size arkadaşlar. Bunların arkalarında hep duvar kağıtları var. Biz duvar kağıdı da sattığımız için buradan gösteriyoruz müşterilerimize. Bakın burada da var. Orada da var. Vitrin efsane oldu vitrinimiz. Bakın bunda da var duvar kağıdı. Hepsinde var yani. Şunda ahşap desen var. Onunkini de göstereyim artık şöyle tahta desenli. Şu var. Bu perde çıkıyor zaten. Bu bir müşterimizindi. Şurası raflarımız düzelecek. Nevresim dikeceğiz kampanyalı. İşte yavaş yavaş dükkanımız şekle giriyor. Buraya bir masa sandalye koyduk. Şöyle sehpayla. Mağazamız geniş olduğu için müşterilerimiz hani çok üst üste olmasın diye. Yani rahatça orada katalogları buraya koyduk. Buradan kataloglar alıp beğenebilecekler. Şu perdeden getirttirdim arkadaşlar. Silüet perde. Ee, belki Emirdağ'ı bırakın Afyon bölgesinde tektir yani. Başka bir perdecide bulabileceğini zannetmiyorum. Sadece bizde var. Bu da farklı bir sistem. Yenisi gelince ben size paylaşacağım. Burada kataloglarımız var. Burada daha gelecek kataloglarımız. Burada var. Burada var. İşte en son bitti mi bir video paylaşırız arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Nasıl küçük mumlarım. Mumlarım da var. Şöyle görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Bağırma lan milletin içinde!
Dükkanda düzenlememizi yaptık. Stüdyo Emirdağ biliyorsunuz benim editleri yapan. Ee, o da bin takipçiye ulaştı. İnşallah daha çok takipçileri olur. Ee, buradan da sevgilerimi saygılarımı. Stüdyo Emirdağ ve e, Herbalife Fit Kulübü'nün sahibi Hüseyin abimizi dükkanımıza davet ettik. Nargile içeceğiz. E, okey oynayacağız. Bugün bir güzel bir konsept hazırladık. E, bin aboneye özel diyelim Muhammed abinin. Benim dükkanına yapacağız. Arkada soba yaktı. Şimdi odun almaya gidiyorum. Bir de evde kalorifer kömürü bitmiş. Yedekte vardı bizim. Onları almaya gidiyorum. Alacağım, gideceğim. Bugün akşam orada eğleneceğiz falan. Videonun kapanışını da böyle yaparız. Dükkanı da düzenledik. Az bir işi kaldı da e, hemen hemen bitti sayılır. Onu da yaptıktan sonra inşallah e, dükkanın tamamen bir videosunu daha paylaşacağım. E, iş yerimize yeni perde teşhirleri yaptık. Güzelleştirdik. Mağazamız daha üst kalitede oldu. Taç ürünlerimizi yerleştirdik. Birkaç daha eksiğimiz var. Onları da tamamladıktan sonra e, inşallah Devam ettireceğiz siz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi odunumuzu kömürümüzü getirdik. Şuna bak. Bir de kalorifer dairesi bozulmuş. Şey, daire nereden çıktı kazanı? Şimdi e, görünmeyen yüz Musa geldi. Patronu da gelecek birazdan. Bacanağım da geliyor. Bugün burada alem yapacağız. Yani alkol falan yok alem dediğimizde. Nargileyle okey takımı var. Musa'yı bir yeneyim. Ortak mı olacağız lan senden?
Hiç fark etmez.
Fark etmez. Musa abisine güveniyor çünkü. Ben Turgut Perde'nin C E O'su. Çay içeriz, kahve içeriz şimdi.
Evet.
İnce odunlardan üstüne atalım.
Ben Deniz Turgut Perde'nin editörü.
Heh, editörü. Benim, benim editörüm Musa ya. Buradan Stüdyo Emirdağ'a daha önce de söylemiştim. bin aboneye ulaştı. Hatta bin üç yüz mü oldunuz lan?
bin üç yüz kırk altı.
bin üç yüz kırk altı olmuşlar. Allah bana da nasip eder mi Musa?
Etmez olur mu abi inşallah.
İnşallah Musa'cığım. Hemen yaktık sobamızı da. Eskiden bu yak yakıcılar falan yoktu.
Alttan tutuşturduk değil mi abi?
E aynen öyle. Şimdi bunlar falan çıktı ya Musa. Şimdi bunu şöyle atalım. Musa. Babamız yandı, yandı falan değil yani. Yandı. Musa seni üşütmeyiz korkma.
<laughs> Allah razı olsun. Bu arada duvarın da gayet hoşmuş abi.
Evet, oraya daha yeni tablolar istedim bugün. Daha farklıları da geliyor. Nasıl çekiyor bak, köyünü aldık. Şimdi Musa şu nargileleri şöyle koyalım paşa. Tamam mı?
Elinden nargile içmek de mi vardı be?
İçeceğiz tabii ki. Şimdi şöyle mutfağımızı bir dizayn edelim. Şimdi buraya dört tane sandalye yeter. Sen bu masaya küçük dedin sen.
Yalnız sobaya arkasını verecek olan bayağı yanacak.
Musa bak arkadaşım, hijyeniyiz yani ha.
Evet, daha sıfır.
Yanlış anlama.
Poşetinden yeni çıkıyor.
Yani sıfır.
Her şey bizim için değil mi? Sıfır.
Bu da sıfır. Sıfır mısın mübarek derler ya. Ondan. Poşetler yirmi beş kuruş pahalı. Geri dönüşümü aldık poşetleri. Şimdi şu köz makinamız.
Tedariklisin.
Aa, aa.
Tek teknolojiye ayak uyduruyorsun.
Tabii ki, tabii ki, tabii. Her şey son sistem bizde Musa'cığım. Şimdi Musa'cığım, şurada biraz bulaşık var. Abim onları bir hemen halletsin.
O zaman bulaşıktan sonra görüşürüz diyelim mi?
Görüşürüz, evet. Şöyle ben kapatayım mı? Şöyle şöyle yapayım mı?
<laughs> Yap abi hadi, içinde kalmasın.
Normal hile yapayım mı?
Yap hadi.
Hadi yap. Evet arkadaşlar, Stüdyo Emirdağ geldi. Şimdi Doritoslu ee, dürüm yapıyor.
Merhabalar.
Abi hiç denedin mi?
İlk defa olacak kardeşim.
Ben de ilk defa deneyeceğim valla.
Muhammed abi bin abone oldu, ona özel bir kutlama yaptık. Aslında bunu, aslında bunu senin yapman lazım abi de neyse.
Bin aboneye özel.
Senin, senin sevincin bizim sevincimizdir abi.
Neyse bir daha söyle. Teşekkürler.
Şimdi Doritos'lu şeyi yiyeceğiz. Abi bir deneyelim ya, ben de hiç denemedim. İnternette fenomen oldular biliyorsun değil mi bu Doritos şeyde.
İlk defa.
Arkada da Stüdyo Emirdağ'ın videosu, yeni videosu yayınlandı, onu izliyoruz. Bizim buraya ev gibi ya Musa.
Aynen öyle.
Vallahi bak soba falan on numara.
He. Patatesle közledik abi.
Patateslerimiz
Atalım içine bakalım Doritos.
bol soslu.
Deneyelim. Kırmamız mı gerekiyor bunu?
Nasıl olsa midede şey olacak, kırılacak, sen merak etme.
Kırılacak değil mi? Boğazımıza durmasın da. Bir de limon sıkalım. Arkadaşlar Musa aç kalmıyor. Musa videoyu çektikten sonra o da yiyecek.
Bu suya kendi ellerimle yapıyorum. Sen neyle istiyorsun kadın kardeş?
Ben yaparım.
<laughs> Allah razı olsun. Bak şu, şu dürümü bir sarışa bakar mısınız ya?
Oğlum bu bak baba. Oğlum biz köylü çocuğuyuz.
Bir videom var, hatırlıyor musun abi? Tereyağlı yumurta diye.
Evet.
Aynı o dürüme benzettim.
Oğlum biz köylü çocuğuyuz. Gözüm yaşardı lan.
O videoyu da
Duygulandın mı?
Duygulandım.
çıkan kartlardan izleyin arkadaşlar.
Evet. Yiyelim mi?
Bir bakalım abi. Maşallah.
Doritos'u gör.
Doritos'u gördük.
Ama harbi güzel oluyormuş ha.
Ben beğendim.
Evet.
Siz de videoyu beğenirseniz bizi sevindirirsiniz.
Aynen. Baklava da üç tane kalmış.
Ben yedim abi biraz. <laughs>
Arkadaşlar biz yemeğe devam edelim. Nargile de yaptık. Biraz alem yapacağız. Evet arkadaşlar, kestane balının diyarı Zonguldak'tan selamlar. <laughs> Kestaneleri yiyeceğiz, sonra bal yapacağız bu kestanelerle.
Nasıl yedikten sonra böyle arı şeklinde.
Abi evet, arı, arı da yiyerek bal yapmıyorum abi. Hayır abi, kestanenin balını nasıl çıkarıyorlar ya? Adam meşhur oldu lafına, biliyor musun?
Biz de sucuğun, kaymağın, diyarı Afyon'dan selamlar.
Evet.
Veyahut da şey,
Ay içine gitti patladı. He.
Arabaşı'nın yumurtalı pidenin diyarı Emirdağ'dan selamlar.
Arabaşı bizim. Konyalılar falan değil.
Konya değil de şey, Yozgatlılar mı?
Yozgat.
Yozgatlar sadece.
Ama eskiden buraya Yozgat'tan gelen çok olmuş abi. Belki şey olabilir.
Asi Yozgat.
Çok eskiden varmış Yozgat.
Bu şey tarafına, bu e, Gedik evi.
Gedi geri taraf işte.
Ge, şey, Gıyevi, Gıyevi.
Elbeyci.
Gıyevi, Valibeyci tarafları falan herhalde o.
Aynen.
Yozgat dedikleri yer orası.
Yozgat'tan gelmeler.
Yozgat'tan gelmeler mi buraya mı Yozgat'tan gitmeler mi?
Oradan buraya gelmeler benim bilişimde. Aslında onu öğrenmek lazım gibi.
Benim bilişimde buradan oraya gidiyorlar abi.
Allah Allah.
Hadi bunu tartışın.
Tartışalım.
Valla tartışalım da çok
Yorumlarda yazın Emirdağ arkadaşlar. Biz pek hakim değiliz olaya.
bilgim olmadığı için de yanlış yönlendirmek istemiyorum.
Yani ben öyle biliyorum.
Ben, benim duyuşumda buradan hani Asi Yozgat diye buradan oraya gidiyorlar.
Oradan gelmeler.
Ama oradan da buraya gelebilirler. Bilmiyorum artık.
Vallahi bilmiyorum da.
Ama bir asilik var.
Var. Yani arabaşı köyden horoz getirdim. Bir gün de arabaşı yapalım.
Köyde. Kim yapacak?
Taze. Yaptırırız ya hanımlara hanımlar. Çatallılar abi yapsınlar.
Benim hanım çorbayı güzel yapar da arabaşını bakarız ya.
Kaynanama yaptırırım.
Olur. <laughs>
Yeriz bir gün. Hadi al abi. Tamam Musacığım gel. Kestaneler şey olmaz.
Kestaneler oldu gel.
Kebap gibi bak. Hakiki sobada pişme bak. Fırın falan değil.
Bak bak nasıl ayrılıyor gel.
Nasıl çıkıyor?
Yalnız izleyicilerin canı çekiyordur.
Kusura bakmasınlar ya.
Vallahi kusura bakmasınlar. Bugün Osman'ın davetlisiyiz.
Evet.
Osman kardeşim hiç masraftan kaçınmadan
Yok abi yenilen içilen aranmaz bizde.
Allah razı olsun.
kesesine bereket. Eline sağlık bu arada.
Afiyet olsun abi.
Biz sonradan geldik gerçi de.
Abi.
Gel bir öpeyim. Gel bir öpeyim. <laughs>
Gel Musa gel.
O zaman görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Stüdyo Emirdağ yolladık. Şöyle perdelerimizi yaptık bakın. Şöyle. Şöyle perdelerimizi taktık. Şunu taktık. Daha buraya bir perde daha gelecek. Bu daha hiçbir perdecide görülmemiştir. Siz de görmemişsinizdir. Bu yeni bir sistem. Bu e, ahşap jalüzinin yeni sistemi. Yani şöyle tarif edeyim ben size. Bakın şöyle olduğu zaman tamamen kapanıyor. Şöyle olduğu zaman arası açılıyor yani. Şu gibi. Gördünüz mü? Bunun dibine ahşap jaluzi gelecek şuraya. Şuraya lazer kesim geldi. Bunu, bu arka tarafı önden de göstereyim ben size. Bu da yeni bir sistem. Şöyle bir şey bakın. Bu da farklı bir şey. Vitrinimizi düzelttik. Şöyle ahşapla aksesuarlar koyduk. Durun vitrinimi de göstereyim size. Vitrinlerimizde şöyle arkadaşlar. Şunlar rustik parçaları. Yere halı serdik. Yeşil. Şöyle aksesuarlar. Şu makine bakın arkadaşlar. Daha bu makine sıfır, hiç kullanılmamış. Ee, bakabilirsiniz hiçbir yerine çiziği dahi yoktur. Hiç kullanılmamış daha bakın bu makine.
Sıfır bir makine. İşte buraya bir duvar kağıdı yaptık. Rustik astık. Buraya da güzel bir perde gelecek. Şu yarın da e, yarın bir günde şu aksesuarların olduğu şeyleri beğenmiyorum ben. Şunlar böyle oynuyor. Çok da şey değil. Ahşap da. Şöyle göstereyim ben size. Şunun altı gibi kalın ahşap yapıp e, tek tek öyle deleceğim. Bakın şu tasarım da benim kendime ait. Şu masa da benim kendime ait. Bu masa da kendime ait. Bakın arkadaşlar. Yani ben seviyorum böyle şeylerle uğraşmayı. İşte iş yerinin biraz dizaynını değiştirdik. Böyle arkadaşlar işte. Ee, Stüdyo Emirdağ'da yolladık, gönderdik. Onlar da gittiler. Şöyle bakın, bir model daha yaptık biz. Yani bölgemizde en seçkin mağaza bizimdir. Biz kadar geniş kapsamlı, yenilikçi bir mağaza zaten yok. Hatta şöyle göstereyim bakın. Perdenin kalitesini görün. Bakın şimdi şu perdenin altındaki püskülden bakın. Bırakıyorum. Bak hiç bozulmadan aynı şeyini, görüntüsünü geri alıyor. Şu da e, burada bir perde daha gelecek. Şu fon duvar kağıdıyla aynı desende. Perde de aynı desende olacak buraya. Hepsi aynı desende olacak. Şöyle panafonlarımız var. Dediğim gibi Stüdyo Emirdağ yolladık. İşte biz de dükkanımızı kapatıp evimize çıkacağız artık. Odunumuzu, kömürümüzü getirdik. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İnşallah mutlu, huzurlu olursunuz. Beğenip takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. YouTube kanalına abone olun inşallah. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, videoyu bitirmiştim ama bitirmedim. Turgut Alp'le oyun oynayacakmışız. Ne oynuyoruz oğlum?
Squid Game.
Squid Game oynayacakmış. Ama sen Spiderman işareti yapıyorsun.
Öyle çekiliyor Squid Game.
Nasıl çekiliyor göster. Çş, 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 çş mi yapıyorsun? Hadi bir göster bir. Of. Kimi çekiyorsun oradan? He? Kimi çekiyorsun lan? Eyvah eyvah. Çş, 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 çş. Ben kazandım. Hadi beni öp de kapatalım videoyu. Baba da seni. Hadi bir takipçileri de öp. Seviyor mu takipçileri? Ne kadar seviyor? Çok. Ha? Senin hatırına beğensinler mi videoyu? Takip etsinler mi? <laughs> Arkadaşlar bu akşama kadar dükkanda durduğunu oynayamıyor yazık. Eve geldi mi de böyle hiperaktif. Değil mi oğlum?
Dede
Hadi gidiyoruz Turgut. Nereye gidiyoruz?
gitmiyor.
Gitmiyoruz mu? Buradaymışız arkadaşlar. Şimdi Turgut Alp'le biraz oyun oynayacağız. Ondan sonra yatacağız değil mi?
He.
Videoyu kapatıyoruz. Beğenir misiniz de?
Meyve yiyip hemen yakın.
Meyve yiyecekmiş daha. Beğenip beğenir misiniz der misin videoyu?
Neyse.
Hadi söyle. Videoyu beğenir misin?
Ben diyeyim.
Hadi de. Utanıyormuş, diyemiyormuş. Gidiyor Turgut Alp. Şimdi şey Spiderman olacak bu. Gitti. Gitmedi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ee, akşam oldu. Kömür çektik, odun çektik falan filan. Şimdi eve geldik. İstirahat zamanı. Görüşürüz arkadaşlar. Videoyu kapatmıştım ama normalde.
Gel baba. Orada ip var. Orada ip var.
Bak orada ip var. Nerede ip var hani? Ne yapıyorsun sen?
Hadi orada ip var. Bak bak. Bak burada ip var.
İpi üstüme mi attın? Evet arkadaşlar, Turgut Alp'le biz biraz daha oynayalım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Beğenip like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.